Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir daha taktım ve oltayı gönderdim. Bakalım bu sefer kısmetimizde neler olacak. Hadi bakalım. Güzel bir atış oldu. Arkadaşlar oltamda çok güzel bir hareket var. Oltamda çok güzel sıra dışı bir hareket var. Balık hareketine benziyor. Hadi inşallah. Özellikle de levreye benzettim. Çünkü çatal olsa çoktan alıp giderdi. Ya da çöpe takıldık. Şimdi bakacağız. Vallahi arkadaşlar ben buna tasmayı atarım. Bir iki daha bekleyip tasmayı atacağım arkadaşlar buna. Çok güzel hareket ediyor ama çöpe de takılmış olabilir. Hiç öyle balığa falan da benzemiyor. Arkadaşlar oltada çok güzel değişik bir hareket var. Ee, benim yemim vardı. Şimdi son bir deneme yapacağım. Tasmayı atacağım. Varsa var, yoksa da gidiyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Yeni bir videoda buluşacağız. Aldım, aldım. Aldım. Bastım narkoz arkadaşlar. Bastım narkoz arkadaşlar. Levreğin babasını aldım. Şuna bak şuna. Beni kandıramadı bu kurnaz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Güzelliğe bakar mısınız? Fıstık gibi levrek aldım. Çok güzel be. Hakikaten çok güzel ya. Çok güzelsin be. Harika. Arkadaşlar yemim kalmadı. Ben de kısmetimi aldım. Sabahın erken saatlerinde başladık maceraya. Ve böyle bir levrekle süsledik videomuzu. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Az sonra ana baba günü olur buralar. Ben kaçar.